Bu ev güzel bir örnek. Hem tuğla dizaynı açısından hem de hiçbir hasar almamış evin. Temelde beton yok. Temel sadece taşların üzerine oturuyor. Şimdi içeride girmek istiyorum ama yeterli ayakkabı ekipmanımız yok. Ayağımızı ıslamayalım. Şöyle bakmaya çalışalım. Temel sadece taşlardan oluşuyor. Herhangi beton, demir yok. Ee, evde yaklaşık elli yıllık diyorlar. Sadece çatıda bir ufak bir kayma var. Belki santim anlamında kayma var. Yani fazla değil. Ama birçok evin çatısı otuz, kırk, elli santim kaymış. İşte karşıda bir örnek var. Yıkılmış. Ee, orada eski. Bakın orada iki bina var. Şu yeni bina, şu güçlendirilmiş bir yapı. Ee, orada yıkım var. Ancak burada yok. Burada şurada ufak bir çatı hasarı var. Hasar tespiti yaparken e, bina hasarını, çatı hasarını farklı farklı giriyoruz zaten. Aynı değerlere girmiyoruz. Ufak tefek birkaç şeyler var ama şurada şöyle. Bunlar imalat hatası veya korozyondan kaynaklı pürüzler diyelim. Bakın burada tuğla dizaynı vesairesi harika bir şekilde yapılmış. Burası güzel bir örnek. Şurada betonarmenin kullanım şekline bakabiliriz. Bakın hemen kısa mesafe olmasına rağmen kolonlar da kısa kolon gibi çalışmış ama artık etriye dizilimi, donatı dizaynı, dizayn demeyelim, donatının uygulanışı diyelim, daha doğru bir cümle olur. Çünkü elli yıl önceki binada herhangi bir dizayn söz konusu değil zaten. Ustaların inisiyatifinde yapılmış. Ancak çok güzel bir bina. Vatandaş içinde yaşıyor şu anda. Herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Ee, güzel bir örnek oldu. O yüzden bunu da sizlere göstermek istedim.